Bu bir iadesiz mektup. Sana. Bir şeyin senden bir karşılık beklediğini fark edip o karşılığı vermediğin bir yerden yazıyorum. Sessiz kaldığın için değil, sessizliğin artık seni zorlamadığı bir yerden. Eskiden bazı anlar vardı, içinde hemen bir hareket doğururdu. Bir cevap, bir savunma, bir açıklama. Şimdi aynı anlar geliyor, duruyor ve senden bir şey almadan gidiyor. Bu gidiş içinde bir boşluk bırakmıyor. Tepki vermediğin yer bir geri çekilme değil, bir vazgeçiş hiç değil. Sadece her çağrının sende bir karşılık üretmesi gerekmediğini bildiğin bir eşik. O eşiğin önünde duruyorsun. Geçmiyorsun ama geri de dönmüyorsun. Bir zamanlar bir söz duyduğunda onu taşımak zorunda hissederdin. İçine alır, oradan bir şey çıkarırdın. Şimdi söz geliyor, içeri giriyor belki. Ama sende bir düzenleme ihtiyacı yaratmıyor. Düzeltmiyorsun, tamamlamıyorsun. Olduğu gibi kalmasına izin veriyorsun. Tepki vermemek duyarsızlık gibi durabilir. Ama sen biliyorsun, duyarsızlık hiçbir şeyin içeri girmemesidir. Burada olan, içeri girenin sende kalmak zorunda olmaması. Bazı durumlar var, eskiden seni hemen konumlandırırdı. Bir taraf seçilirdi, bir duruş, bir cümle. Şimdi aynı durumlar seni bir yere itmeye çalışıyor. Ama sen yerinden oynamıyorsun. Bu hareketsizlik bir donma değil, daha çok yerini bilmek gibi. Tepki vermediğin yerde zaman da başka çalışıyor. Her şey hızlanmıyor, yavaşlamıyor da. Sadece senin hızını bozmuyor. Bu bile başlı başına bir fark. Bir süredir bazı konuşmalar yarım kalıyor. Eskiden bu seni huzursuz ederdi. Ama şimdi yarım kalan cümleler tamamlanmak için seni çağırmıyor. Onların yükünü taşımıyorsun. Bu hafiflik beklemediğin bir yerden geliyor. Tepki vermediğin anlar kendinle ilgili de bir şey gösteriyor. Her şeyi ciddiye almak zorunda olmadığını, her cümleyi sahiplenmen gerekmediğini, bazı sözlerin sadece söylendiği yerde kalabildiğini. Bir zamanlar şimdi ne demeliyim diye düşündüğün anlar vardı. Şimdi o anlar geliyor ama soru gelmiyor. Cevap da. Bu sessizlik bir eksiklik değil, bir rahatlama.
Tepki vermediğin yerde bedenin de farklı duruyor. Omuzlar yükselmiyor. Nefes sıkışmıyor. Sanki içeride bir yer var, artık her şeye hazır beklemiyor. Hazır olma halinin kendisi çözülüyor. Bazı tepkiler alışkanlık gibiydi. Ne hissettiğini düşünmeden verdiğin cevaplar. Şimdi o alışkanlıklar kendiliğinden geriliyor. Yerlerine yenileri gelmiyor. Sadece aralarında boşluk açılıyor. Tepki vermemek, kendini korumak için yapılmış bir hamle değil. Bu çok önemli. Bir kalkan yok burada. Bir savunma hattı hiç yok. Sadece her şeyin sende iz bırakmasına izin vermemek. Bazen biri neden sustuğunu sorabilir. Bazen sen bile bunu merak edebilirsin. Ama bu soru artık seni harekete geçirmiyor. Cevap vermeden de durabiliyor. Bu durabilme, önceden tanımadığın bir hal. Tepki vermediğin yerde hayat seninle pazarlık yapmıyor. Buna bir şey de demiyor. Burada duramazsın da demiyor. Sanki ikiniz de aynı sınırı kabul etmişsiniz gibi. Eskiden bir şey seni tetiklediğinde bunun üstünde dururdun. Nereden geldiğini, neye dokunduğunu. Şimdi tetiklenme oluyor belki ama sen onunla meşgul olmuyorsun. Tetiklenme kendi kendine çözülüyor. Tepki vermediğin anlar hayatı daha sessiz yapmıyor. Ama seni hayatın gürültüsüne sürekli cevap veren biri olmaktan çıkarıyor. Bu fark yavaş yavaş yerleşiyor. Bir süredir fark ediyorsun. Bazı şeylere cevap vermediğinde hiçbir şey yıkılmıyor. İlişkiler dağılmıyor. Gün yarım kalmıyor. Bu fark ediş seni daha da sessiz yapmıyor. Sadece daha az zorlanır hale getiriyor. Tepki vermediğin yer, kendine karşı da bir nezaket. Her şeyi açıklamak zorunda olmadığını kabul etmek. Her duruma bir duygu eklemek. Bazen sadece orada durmak. Bu mektup suskunluğu yüceltmek için yazılmadı. Tepkisizliği bir erdem gibi göstermek için de değil. Sadece şunu fark ettiğin yere bırakıldı. Her şey senden bir karşılık istemiyor. Bazı anlar sen tepki vermediğinde olduğu yerde çözülüyor. Cevap gerekmez. Sana.